Merhaba, ben Övge. Berna Hanım'la 2021 yılında arkadaşımın yaklaşık 15-20 kilo vermesi üzerine tanıştım. Onun referansıyla gelip konuştuk, Hypoxi'ye başladım. Aynı zamanda Microplus yaptırdım o dönemde. Sonuçlar benim için şöyle enteresandı. Çok farklı konularda, daha doğrusu işte spor vesaire birçok şey yapmama rağmen kollarım mesela incelmiyordu asla. Mesela Microplus inanılmaz bu konuda faydalı oldu. Keza Hypoxi ile hem spor yapıp sağlıklı bir şekilde zayıfladığımı gördüm. Bu da çok etkiliydi benim için. Sonra Covid döneminde bir ara verdim. İşte iş güç vesaire derken bu dönem yeniden bir sağlığıma tekrar kavuşma ve eskiden olduğum gibi daha dinamik olabilmek adına tekrar bir görüştük. Bu sefer LPG ile Hypoxi ile beraber ilerlemeye karar verdik. Hypoxi zaten biliyorum çok başarılı. LPG ayrı bir başarılı. Hem ciddi anlamda metabolizmamı rahatlattı, daha dinçlik kattı. Hem zayıflamama hem de cildimin daha pürüzsüz olmasını, işte selülittir vesaire, o kan akışını da hızlandırmasıyla beraber gerçekten çok etkili olduğunu, cildimdeki gerilmeyi ve daralmayı çok net gördüm. O yüzden çok memnunum. Zaten Berna Hanım'dan hep memnun kalıyorum. <laughs> Her seferinde de bir sıkıntım olduğunda ilk buraya geliyorum. Teşekkür ederim kendisine tüm destekleri ve yardımları, yönlendirmeleri için de.